Size çok önemli bir beceriden bahsetmek istiyorum. İşte anlam bulma becerisi. Her hikaye içerisinde bir kahraman, kahraman olduğu kadar bir de macera barındırıyor. Bir insan bir şeye gönül verdi mi, ilk adımda her zaman kazanır. Buna kazananın şansı denir diyor. İnsan çalıştığı işte gerçekten bir fayda görürse, onu yapmaktan keyif alırsa o işte daha başarılı olma imkanı artıyor. Hem kendi hayatınızda birliktelik hem de iş hayatınızda, profesyonel hayatınızda birliktelikler başladığı anda bugün sizlere Paulo Coelho'nun Simyacı kitabıyla merhaba demek istiyorum. Bu kitabı buraya getirmemin nedeni Simyacı'nın hikayesi aslında. Paulo Coelho bu kitabı yazarken İber Yarımadası'nda yalnız bir çobanın kendi hayat amacına, belki de hayat hazinesine ulaşma yolunu anlatıyor. Her hikaye içerisinde bir kahraman, kahraman olduğu kadar bir de macera barındırıyor. Yani bir şeyin maceraya veya hikayeye dönüşebilmesi için o kişinin buna adanmışlığı, beraberinde onun peşinden koşması gerekiyor. Paulo Coelho Simyacı'yı da yazarken bu yalnız çobanın hikayesinde en fazla bu hayat amacına ulaşma, belki de fiziksel bir hazineye ulaşırken onun üzerine çabalamasını anlatmaya çalışmış. Ve de şunu söylüyor gerçekten, bir insan bir şeye gönül verdi mi, ilk adımda her zaman kazanır. Buna kazananın şansı denir diyor. Niye? Çünkü bir şeye adım attığımız zaman bütün evren, eğer bu gerçekten içimizden gelen bir şeyse bize yardım eder. Bunun üzerine koskoca bir kitap yazan bu adamın birçok kitabını da okuyabilirsiniz ayrıca. Ama ben bu kitabını çok özel başucumda tutuyorum. Coelho'nun da bu kitabından da esinlenerek size çok önemli bir beceriden bahsetmek istiyorum. O beceri de işte anlam bulma becerisi. Nasıl insanlar hayatları için bir anlam bulma ve bunun üzerine kitaplar yazma şeklinde emekler sarf ediyorsa, aynı şekilde çalıştığımız işte de bir anlam bulma becerisi kazanmamız gerekiyor. Çünkü insan çalıştığı işte gerçekten bir fayda görürse, onu yapmaktan keyif alırsa o işte daha başarılı olma imkanı artıyor. Araştırmalar son 3-4 yıldan beri araştırmalar bu konuda çok yoğunlaştı. Çünkü özellikle salgın döneminde çok fazla izole bir yaşam sürdüğümüz için insanlar kendilerine ben bu hayatta niye varım, ben bu hayatta ne yapıyorum diye sormaya başladılar. İşte o da profesyonel hayatta aslında işte anlam bulma becerisine döndü. Kimisi tabii ki toplumsal fayda gözeten işlere geçti. Kimisi sürdürülebilirlik üzerine çalışmaya başladı. Kimisi daha hani dezavantajlı popülasyonlara, dezavantajlı gruplara ayrımcılık yapılan konularda çalışmaya başladı. Birçok insan bu konuda çalışmak için emek sarf etmeye başladı. Ama hayatta anlam bulma becerisi ve işte anlam bulma becerisi bir olduğu zaman insan gerçekten aldığı doyumu ve keyfi arttırıyor.
Bunun tabii ki birkaç tane versiyonu var, birkaç tane yansıması var. Bu nasıl yapılabilir gibi. Tabii ki bunu ilk önce insanın öz kaynaklarını bilmesi, gerçekten kendini tanıması, her zaman bahsettiğimiz farkındalık konusu. Üzerine de buna gidecek bir iş yolunu kendine seçmesi gerekiyor. Hayat, siz doğru seçenekleri yaptığınız zaman aynı işte olduğu gibi önünüze doğru seçenekleri çıkartmak için yardım ediyor. Yardım edilen nokta, yani evrenin çalıştığı nokta şuradan başlıyor. Siz aklınızda bir şeye konsantre olduğunuz zaman ve onu yapmak istediğiniz zaman önünüze çıkan şeyler aslında hep onunla ilgili olmaya başlıyor. Bir çağrışım yapmaya başlıyorsunuz ve gözleriniz, beyniniz onu filtrelemeye başlıyor ve odaklanmaya başlıyorsunuz. İş hayatında da öyle. Gerçekten işinizde bir keyif ve bir anlam bulduğunuz zaman, ya ben bu işi yapıyorum çünkü bunlar bunlar olacak sonunda dediğiniz zaman hem kendi hayatınızda birliktelik hem de iş hayatınızda, profesyonel hayatınızda birliktelikler başladığı anda o zaman işte siz de kendi anlamınızı bulmaya, kendi hayat gayenizi bulmaya, Coelho'nun söylediği gibi hayat anlamını ortaya çıkartmaya başlıyorsunuz ve bunu iş anlayışıyla birleştirmeye başlıyorsunuz. Hayatta anlam bulma becerisi, işte anlam bulma becerisiyle neredeyse aynı. Ve bunu yapamayan insanlar, bunu gelecekte gerçekleştiremeyecek olan insanlar hem iş hayatlarına daha fazla strese, daha fazla huzursuzluğa ve daha fazla endişeye mal olacaklar. Ama yapabilen insanlar da hayatlarına daha fazla keyif, daha fazla eğlence ve belki de profesyonel hayatına gerçek bir anlam katarak başarının kapılarını kendilerine açmış olacaklar.